Deneme 1400 kaçtı? Sar, bu da kim? Yani Furkan Özgedik. Bugün benim bir sesim yok. Bugün tek başımayım. Yok yok, 53 1453 değil. Deneme 2. İkinci defa deniyoruz. Bu sefer başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Bu da Kim kanalından ben Furkan Özgedik. Bu da Kim kanalından herkese merhaba. Bu da Kim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kameramız var ama dış sesimiz yok. Gayet bunun rahatsız kapat. Bakalım dayak yiyeceğiz mi bugün? Bismillah diyelim bakalım. Bu sefer daha güzel olacağına eminim. Hemen abi ismini soruyoruz.
Yahya Abdülselam.
Yahya Bey'e soruyoruz. Yengeyle ilk tanışma anınız nasıl oldu? Bize anlatır mısınız?
Anlatırım abi, öyle olmuş. Eşim buraya gelmeden önce Suriye'deymiş. Suriye'deymiş.
Suriye'deymiş.
Evet. Evlenmeye düşünüyordum ben. Düşündüm, başladığım zaman da annemle konuştum Suriye'ye.
Tamam.
Annem de Suriye'de. Konuştum, dedi ki, annem yani evlenmek istiyorum. Bir kız ayarlayabilirse.
Görücü usulü mü oldu?
Evet.
Görücü usulü.
Birisi görmüş olmamış. İkinci konu görmüş olmamış. Ben vazgeçtim. Artık evlenmek istemiyorum.
Artık evlilik yok falan dediniz.
Aynen evet. Bir günde işten geldim, annem beni aramış. Dedim ki bir kız var, onu görmeye gideceğim. Dedim tamam git. Ama hiç umudum yok. Olmayacak işte.
Artık yani o kadar şeyden sonra.
Aynen. Birinci olmuş olmamış. İkinci de şey denemiş olmamış.
Bu olmama sebebi sizden dolayı mı olmuyor yoksa anneniz falan mı beğenmiyor?
Yok, diğer tarafından olmuyordu.
Yani diğer taraflar olmadı.
Evet. Gitti. Kıza bakmış. Bana gelmiş. Dedim ki vallahi kız bayağı iyi yani. Çok efendi bir hanım.
Yenge tabii bu.
Evet, evet, aynen. Dedim ki tamam o zaman gidin istemeye. Babamla konuştum, git iste. Yani normal gibi. Gittiler, istediler. Oldu. Nişan oldu. 4 ay sonra buraya getirmiştim.
4 ay sonra Türkiye'ye geldiniz.
Evet.
Peki ilk görüşte aşık oldunuz mu?
Ya işte ben onu tanımıyordum. Buraya gelmişti zaman da gördüğüm zaman da hemen sevdim. Buraya gelirken bayağı zordu. Yol bayağı zordu.
Evet, o zaman.
Dayanamış. Bölgene geri dönmek istemedi. O yüzden yani daha çok sevdim.
Allah utandırmasın diyoruz. Allah bir ömür boyu mutlu etsin diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, rica ederim.
Bay bay. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Ben Aydın Alver.
Aydın Bey'e soruyoruz. Yengeyle ilk tanışma anınız nasıl oldu?
İlk tanışma anı.
Evet.
1986'nın çok soğuk, karlı bir gündü yani. Çok. Yani o senesini eskiler bilir.
Evet.
Yollar kapanmıştı. Ben misafir olarak gitmiştim.
O zaman yol sıkıntısı falan da var tabii.
Yol sıkıntısı yok da yollar çalışmadı.
Yollarda. Ha.
Çok yoğun kar yağışıyla beraber. Ben mahsur kaldım misafir olarak onların evlerine.
Evde mahsur kaldınız yengenin evinde.
Evet, 3 gün çıkamadım. Kapılar açılmıyordu, camlar açılmıyordu. Öyle çok kar yağmış. O Eskişehir'den İzmir yolu kapanmıştı. Ben aktarmayla gitmiştim çok.
Tamam.
Düzce'den beri Bursa'ya, Bursa'dan Eskişehir'e, Eskişehir'den Akhisar'a gitmiştim de. Öyle tanıştık onunla. Ondan sonra evliliğe kadar gitti yol.
<laughs> İlk görüşte aşka inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.
Yok gitmeyin.
<laughs>
Şimdi gitmeyin. Gel buraya. Yani onlar gençler şey yapmıyor.
Onlara bilmece sorabiliriz, soru sorabiliriz.
Ha bak gel.
Aa, Onur. <laughs> Tamam. Öğrenebilir miyiz?
Bora.
Bora Bey, yengeyle ilk tanışma anınızı bize anlatır mısınız?
Yengeyle ilk tanışma anım.
Evet.
Yengeyle ilk tanışma anım aslında önceden tanışıyorduk da.
Arkadaş mıydınız?
Arkadaşlık.
Sonra nasıl gelişti olaylar, evliliğe kadar falan yükseldi?
Ondan sonra nasıl gelişti bilmiyorum yani vallahi.
<laughs> Her şey oğluna vardı yani.
<laughs> Öyle bir anda böyle oluverdi işte yani ya. Öyle planlı programlı bir şey yok.
Yani aşık olduğunuzu ne zaman anladınız?
Aşık olduğumu aslında ilk resmini gördüğümde anladım.
İlk görüşte aşk diyorsunuz.
Resmini gördüğümde yani.
Resmini gördüğünüzde.
Evet. Bacanağım arkadaşımdı.
Tamam.
Kendisi de baldızı oluyor.
Ha öyle.
Evet.
Benim yaralarım var da <laughs> o tür şeylerden biraz dokundum yani.
<laughs> Bir şey oldu sana. <laughs> Evet.
Peki o zaman son bir soru olarak soracağım. Millet Parkı'nı nasıl buldunuz?
Millet Parkı'nı biraz boş buldum.
Biraz boş değil mi? Yani
Boş buldum yani biraz daha kullanışlı yapılabilirdi yani.
biraz daha bence benim fikrim yani Luna Park olsa, oyun şeyleri olsa.
Evet, ben kesinlikle o fikirdeyim kardeşim. Yani bu Adapazarı'na bir Luna Park şart yani.
Kesin yani millet şehir dışına çıkıyor.
Yani bu alan ne kadar güzel. Park arkamızda var zaten. Kent park var, yeşillik var yeterince.
Yani var.
Yani şu alanı bir Luna Park olarak çoluk çocuğumuzla mesela şimdi gidip eğlendireceğimiz hiçbir yer yok Adapazarı'nda.
Kesinlikle.
Bence kesinlikle bu Adapazarı'na bir Luna Park şart, yetkililere duyuruyorum.
Buradan eğer yetkililer bizi izlerse saygılar.
Evet. Saygılar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim kardeşim.
Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Öncelikle montu giydim. Hava çok sıcak. Hemen ismini soruyoruz. Merhaba.
Taceddin merhabalar.
Taceddin Bey'e soruyoruz. Çok sevdiniz mi?
Evet.
Mesela biraz anlatır mısınız? Nasıl çok sevdiniz?
Kalbim isteseydi verirdim mesela. Harbi verirdim.
Yani kendinizden vazgeçecek kadar, kalbinizden vazgeçecek kadar, hayat kaynağınızdan vazgeçecek kadar çok mu sevdiniz?
Kalbim isteseydi verirdim. Harbi yapardım bunu.
İstedi mi?
İşte isteseydi şu an hayatta olmazdık herhalde.
Öncelikle merhaba, iyi akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Mustafa Tunç.
Mustafa Bey'e soruyoruz. Yengeyle ilk tanışmanızı bize anlatır mısınız?
İlk tanışmamız görücü usulü bizim.
Görücü usulü mü oldu?
Usulü. Öyle.
Peki ilk görüşte aşka inanıyor musunuz?
İlk görüşte
Yenge izleyebilir bu arada.
tabii işte inanırım. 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 İlk görüşte aşık oldum.
Kaç yıllık evlisiniz?
43.
43 yıllık. Allah bir yastıkta kocatsın diyelim.
Sağ ol, sağ ol.
Uzun ömürler versin inşallah. Hayırlı akşamlar.
Sizlere de, sizlere de.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Merhaba, öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Ahmet.
Ahmet Bey'e soruyoruz. Harbiden sevdiniz mi?
Yok. Daha sevemedik.
Neden?
Ön planda farklı şeyler var. Çalışma, okul.
İş, güç. İlk önce kariyer. O zaman teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Aç abi hemen kamerayı. Açtın mı? Şu an açık mı? Şu an Sakarya Adapazarı Dar Sokağı'ndayız. Kamerayı çevir. Arkadaş kaçıyor.
Bir saniye bakar mısınız? Ercan Bey, bak isminizi de biliyorum. İsminizi de biliyorum. Lütfen. <laughs> Merhaba diyoruz ilk öncelikle. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Necdet Atak.
Necdet Bey'e soruyoruz. Yengeyle bize ilk tanışma anınızı anlatır mısınız?
İlk tanışmamız bir arkadaş vesilesiyle oldu.
Nasıl oldu mesela? Biraz daha açabilir miyiz?
Nasıl oldu? Bir kafeteryada oldu mesela.
Kafeteryada arkadaşınızla konuş. Arkadaşınız arkadaşı mıydı yenge?
Ama burada değil. Avusturya, Viyana'da.
Avusturya'da.
Evet.
Arkadaşınızın arkadaşıydı herhalde.
Evet.
Böyle bir arayı yap falan dediniz.
Yap derken yani hani kafe üzeri yani öyle tanıştık da yani öyle diyelim.
Öyle diyelim bakalım. Kaç yıllık evlisiniz?
13 sene.
13 sene. Allah bir ömür boyu mutluluklar nasip etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar. Son olarak bir şey diyeceğim. Demek ister misiniz?
Şampiyon Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Her zaman.
<laughs> Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
Kadir.
Kadir'e soruyoruz. Kadir, harbiden sevdin mi?
Çok sevdim.
Mesela.
Şu an onu düşünüyorum.
Nasıl düşündüğünü sormayacağım da.
Ha.
Yani nelerini feda edersin?
Nelerini canımı feda ederim. Dim.
Din.
Aynen. Ederdim.
Dine göre.
Hani seviyorum ama olmuyor.
Platonik mi yoksa karşı tarafın böyle isteksiz oluşu mu?
İsteksiz oluşu.
Daha önceden hiç konuşmuşluğunuz oldu mu?
Evet. Hala da konuşuruz.
Ama platonik.
Olmuyor yani. Ben sana kısaca söyleyeyim. Ben seviyorum ama karşı taraf istemiyor. Ben öyle
Buradan hayır kurumlarına sesleniyoruz. Kadir'e yardım edebilecek olan, <laughs> yengeyi Kadir'e kavuşturabilecek olan herkese bir gün, elbet bir gün.
İyi ki var. Aynen, elbet bir gün.
Elbet bir gün diyoruz. Hayırlı akşamlar, sağ olasın.
Hayırlı akşamlar.
Az önce kızın birine soruyorum. Sizin de diyorum biraz 2 dakika video bir şey röportaj yapabilirim. Yapamazsın. O nedir ya? Terbiyesiz midir nedir, ahlaksız mıdır? Merhaba, iyi akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Mustafa.
Mustafa Bey, yengeyle ilk tanışma anınızı bize anlatır mısınız?
Anlatayım. Başka köyden de hanım
Köyden arası bayağı şey miydi, uzak mıydı?
uzaktı. Gene 5 kilometre vardı. Ablam vardı orada evli. Ablama giderken o zamanlar tanıştık yani. Hanımla tanıştık o zaman.
Git gel git gel öyle öyle mi tanıştınız?
Tabii. Tabii.
Görücü usulü falan mı oldu yoksa ki siz kendiniz mi anlattınız duygularınızı?
Kendim anlattım yani. Ben dedim evlenmek istiyorum dedim. O hanım da evet dedi. Velhasıl evlendik yani.
O zamanlara göre güzel cesaret etmişsiniz ama direkt gidip konuşmayla.
Tabii. Tabii.
Kaç yıllık evlisiniz?
Aşağı yukarı 40 yıllık ev.
Maşallah. Allah bir ömür daha mutluluk nasip etsin inşallah.
Amin.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Amin.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Evet, bugün de kimseyi... Yok, bugün kız bulamadık sadece. Herkesi bulduk, kız bulamadık. Yaşlıları bulduk, kız bulamadık bugün. Kapat.
18 yaşındayım.
18 yaşındayım dedi. Bir saniye, ben 22 yaşındayım abi diyecektim.
Yaşımı küçültüyorum. Yaşımı küçültüyorum.
<laughs> Ha öyle mi?
Buradan genç taliplere sesleniyorum. Bekarım.
Yaş kaç?
Yaşım 24.
24 yaşında. İsim neydi pardon?
Mesleğim kasap. İsim Onur.
Onur Bey 24 yaşında.
Evet.
Arabası var, evi var. Millet Parkı'na şu an şeye girdi, ihaleye girdi.
Aynen öyle.
Almak üzere. Tüm taliplerini bekliyoruz.
Aynen öyle.
Son olarak diyeceğiniz bir şey var mıydı?
Sizi seviyoruz, sayıyoruz. Her zaman sizi burada görmekten gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu da Kim kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın.
Tamam, sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Bugün de olmadı be. Bugün de 2-3 tane şöyle bir iki tane kız alıp da bir soru soramadık. Önümüze gelen aklımızdaki soruyu soramadık yani. Her önümüze gelene aklımızdaki aklımız. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. İyi akşamlar.